Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Açın elektrikleri, yakın elektrikleri. Reisin büyük indirimi geldi. 150 kilovattan 210 kilovata çıktık. Neredesin Abdurrahman? Hadi bunun içinde bir video yap bakalım he. Evet arkadaşlar, bomba bir videoyla karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza geçiyoruz. Zamcıkçı geldi, zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başlar. Nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Lan oğlum. Benzine 39 kuruş, motorine 32 kuruş zamcık geldi. Böylelikle İstanbul, Ankara, İzmir. Buralarda işte merkezi yerlermiş. 14.50-15 bandında gidip geliyor benzin, motorin arkadaşlar. Tam 15 yapmamışlar. Ayıp olur diye hani demişler ki bu sefer az sokalım. 30 kuruş sokalım yeter demişler. Hani bir dahakine çok sokalım. Ama bu sefer az sokalım. Şimdi dün reis indirim yaptı ya elektriğe. Şimdi mazota bir 30 kuruş sokarak dünkü yapmış olduğu indirimi hani 150 kilovattan 210 kilovata çıkardı ya. İşte buradan karşılarız. Sonuçta Epkis'in başkanı mıydı? Neydi adamın adı? Önceki videolarda da söylüyordum. Pompaya yansımama muhabbeti böyle bir şey yok diyor. Tamam mı adam? Tamam, biz size buradan pompaya yansıtmıyoruz ama başka bir üründen, başka bir kalemden zamcığı yaparak buradan yapmadığımız zamcığı, yansıtmadığımız zamcığı çıkartıyoruz. Aynen öyle. Dünkü indirim mesela. Ne oldu? 150 kilovattan 210 kilovata çıktı elektrik faturasının kullanım şeyi. Şimdi buradan da 30 kuruş, 39 kuruş, 32 kuruş soktular. Şimdi önümüzdeki hafta muhtemelen ya da bir sonraki hafta bir 50 kuruş daha sokarak 15'e sabitleriz. Tabii tüm Türkiye'nin rahatlaması lazım arkadaşlar. Yani olmuyor, hesaplaması zor. Hani vardı ya bir tane çiftçi, hayvancı. Dolar 5 lira olsun, 5 lira olsun, ne öyle küsuratlı hesaplanmıyor diyordu. O zaman bir koydu 18 lira. Nerede o hayvancı bilmiyorum. Konu niye buralara geldi? Neyse, diğer videoya geçelim. 24 Ocak'ta İstanbul'da hayatı felç eden kar yağışı. Kuzey Marmara Otoyolu'nda belli bölümlerde trafiğin durmasına, insanların mağdur olmasına sebep oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı harekete geçti. Kuzey Marmara Otoyolu'nu işleten firmaya 8.6 milyon TL'lik bir ceza kesti. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Herkes şok oldu. Ya nasıl olur ya? Nasıl olur ya? Oysa ki bizim o firmaya borcumuz var.
Geçmediğimiz halde bize geçiriyor. Biz nasıl o firmaya ceza keseriz diyenler oldu. Ya arkadaşlar işte reis farkı. Şaka lan şaka. Şimdi Yunanistan'da da aynısı oldu ya. Araba başı 2000 dolar mı ne ceza verecek firma. Ha burada da böyle. Millet demesin ki ulan bir Yunanistan kadar olamadık. Ülke seçime giderken sanki adalet varmış, hukuk varmış gibi gösteriyor. Bir 5-6 ay seçime kadar adalete, hukuka dönüyoruz. Seçimde tekrardan oyu alıyoruz. Şak bir koyuyoruz. Ondan sonra Allah sonumuzu hayretsin. Ondan dolayı arkadaşlar çok fazla şey etmemek lazım. Zaten bunlar danışıklı dövüş. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı cezayı keser. Bu firma hangi firma işletiyorsa muhtemelen o reisin beşli çetesinden biridir. O firma da saraya gider. Reise der ki yahu reis biz bu parayı ödeyemeyiz. Ya canım boş ver der reis de ya. Senin canın sağ olsun tabii. Reis siler. Olay kapanır. Ne bir de reis onlardan para mı alsın? Bedavaya koskoca Kuzey Marmara Otoyolu'nu yaptırdı. Hey yavrum. Oğlum nanıkörlük yapmayın, nanıkörlük. Babaz mı görmüş ele yol? He? Babaz mı görmüş? Düşündürücü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kalesi Rize'de protestolar bitmiyor. Elektrik ve doğalgaz zamcıklarına Rizeliler tepki gösteriyor. Çarpıldık, yandık, zamları geri alın. Almıyoruz, almayacağız. Ödeyeceksiniz tipiş tipiş. <laughs> Ulan bir de konuşabilsek. Şimdi efendim CHP il başkanlığı ortalığı karıştıracak. Yanına almış 20-30 kişiyi zamları geri alırsın diye protesto ediliyor. Arkadaş geçen de haberini yaptık. Sadece sizinle olmaz. Bak 20 kişisin, 30 kişisin. Toplasan 100 kişisin. Koca Rize'de 100 kişiyle o eylem olmaz. O meydanı doldurman lazım. Topyekün hareket etmen lazım. Erdoğan diyenlerin de cebine o zamcık dokunmadığı sürece, onlar bağırmadığı sürece adam zaten seni tanımıyor ki. Umurunda bile değilsin. Canın cehennemen diyor adam ya. Ya adama zamları geri al desen ne, demesen ne. Onun için hani boşu boşuna konuşmayalım arkadaşlar. Mutlu mutlu oturun. Yarın öbürsü gün AKP'liler sokağa çıkıp zamlara isyan ettiğinde de siz çekirdeğinizi alın, çayınızı da alın. Zaten Rizelisiz. Bol bol gülün. Düşündürücü. İran'da hayvanat bahçesinde ilginç olay.
Şimdi aslanlara her gün inek eti veriyorlarmış. Dişi aslan sinirlenmiş. Bakıcısına demiş ki kardeş yeter de. Her gün inek eti, inek eti. Ya artık bunu bir kuzu etine çevirsek he. Nasıl olur? Ya ceylan da olur. Yani her gün inek olmaz demiş. Bakıcısı da demiş ki sus lan demiş. Türkiye'de bu eti bulamayanlar var. <laughs> Tamam mı? Bunun üzerine dişi aslan kızmış. Bakıcıyı yemiş. He. Ondan sonra kocasına da demiş ki bey demiş bize buralar artık dar. Burada bizi yaşatmazlar. Hadi kaçak. He, erkek aslanla beraber kaçmışlar. Bir iki kilometre gitmişler. Tabi bakmışlar ki ulan etrafta ne ceylan var, ne öküz var, ne camış var. Yani burada süpermarkete gideceksin, para verip alışveriş yapacaksın. En iyisi demişler biz geri dönelim. Geri dönmüşler. <laughs> Ulan oğlum ya. <laughs> Yok böyle bir şey. Adamların aslanları bile keyif yapıyor ha. Eti beğenmemiş. Pezevenge bak la. Ola Türkiye'de o eti bulamayan var he. AKP Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya'nın karın ağrısı ortaya çıktı arkadaşlar. Efendim bu İstanbul'a kar yağdığında İmamoğlu'nun balıkçı görüntülerini ilk yayınlayan milletvekillerinden birisiydi. Hanımefendi meğerse 2008 yılında İBB'ye işçi olarak girmiş. Girer girmez İBB'den burs almış 85 bin dolar. Bugünün kuruyla 1 trilyon 130 küsür bin liraya tekabül ediyor. Amerikanya'ya gitmiş yüksek lisans yapmaya. Yapmış yüksek lisans. Tabi bu arada 20 bin TL de para almış. Türk lirası ne olur ne olmaz. Yolluk. Tabi yapmış gelmiş, normalde İBB'de çalışması lazım. Hani o şartlara göre o bursu vermişler. 85 bin dolar. Gelmiş direkt siyasete atılmış. İBB'de çalışmamış. Yani bu 85 bin dolar ve 20 bin TL'yi İBB'ye geri ödemek zorunda. Ödememiş. Tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin teftiş ekibi denetlemişler. Bakmışlar ki burada böyle bir problem var. Belli ki bu da Fatma Betül Sayan Kaya'nın kulağına gitmiş. Bayağı bir rahatsız olmuş. Böyle bir karın ağrısı var. Öcünü de İmamoğlu'nun balıkçı görüntülerini, mobese görüntülerini paylaşarak almaya çalışıyor. Bu paranın geri ödenmesi lazım arkadaşlar. AKP'li milletvekili de olsan, kim olursan ol fark etmez. Kardeşim bu para milletin parası.
AKP'li belediye vermiş, sen şartlara uymamışsın. Şimdi bu parayı geri ödemen lazım. Burada bizim düşünmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Fatma Betül Sayan Kaya gibi isimler. İşte Amerikanya'da yüksek lisans yapacağım diye 1 trilyon parayı götürmüşler. 85 bin doları. Geri de ödememişler. Bu sadece yüksek lisans. Bunun dışında bilmediğimiz daha neler var? Kendisi için 85 bin dolar burs alan çoluğu, çocuğu, ebesi, dedesi, ninesi için acaba ne alır? Ne almıştır? Bunun gibi AKP içerisinde başka milletvekilleri, başka milletvekillerinin, bakanların çocukları var mı? Bunların iyi bir şekilde araştırılması lazım. Tabii bunun için tamamen Türkiye'den AKP'nin gitmesi, gelenlerin de bunu detaylı bir şekilde araştırıp artık bir yerimize bir şeylerin nasıl girdiğinin ortaya çıkması lazım ama zor. Düşündürücü. Elektriğe yeni yılla beraber %127'lik zamcık geldi arkadaşlar. Tabii kimse bunun farkında değildi. Acaba nasıl sokacaklar diye tereddüt ediyordu. İyi soktular. Güzel soktular. Vatandaş isyan etmeye başladı. 300 TL fatura gelirken 1300 lira, 1800 lira fatura gelmeye başladı. Tabii işletme sahipleri daha da dertli. 500, 600, 800 TL ödeyenler artık 3000, 4000 lira öder hale geldiler. Belli ki Erdoğan'ın kulağına gitti. Belli ki anketlerde sıkıntının elektrik faturasından kaynaklanan bir sıkıntı olduğu da dile getirilmiş. Vatandaşlar bunu sebep göstermiş. Ya da bilmiyoruz artık gençlik kollarını mı aradılar, faturaları AKP gençlik kollarına götürtüp alın bunu müsait bir yerinize koyun mu dediler bilmiyoruz. Erdoğan bayağı bir bu konuda uyarılmış. O da şirketleri aramış, konuşmuş. Arkadaşlar bu 150 kilowatt saati 210 kilovata çıkartalım demiş. Bu da işte aylık 42 TL'lik bir indirim demek oluyor. İşletmeler için pek bir faydası yok. Çünkü her türlü 210 kilovatı geçtiğinde %300'lük bir zam oranı demekmiş bu. Zamcıklı sokuyorlarmış. Tabii belki 2 kişilik, 3 kişilik aileler için bir rahatlatıcı olabilir. Ama işletmeler zaten her türlü 210 kilovatı geçiyorlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni Türkiye bu. Reis ne dedi? Maalesef böyle bir yük sırtımıza bindi. Beraber bu yükü taşıyacağız dedi. Beraber derken yani biz size vergi olarak bunu yansıtacağız. Siz de ödeyeceksiniz.
Yiyorsa ödemeyin. Eski başbakanlardan Binali Yıldırım. AKP'li Binali Giresun'a gider, burada Kuşköy'ü ziyaret eder. Diğer adı Islıkköy müymüş neymiş? Tabi halk toplanmış, hayatlarında ilk defa bir eski bakan mı milletvekili mi görüyorlar. Herkes tir tir titriyor. Başkanım, başkanım, başkanım. Başkanım harikasınız başkanım. Yaparsanız siz yaparsınız. Allah razı olsun. Ne yapmış ki? Neyine bu kadar? Yani anlamak mümkün değil bu insanları ya. Ya karşınızdaki adam yazı yazmayı bilmiyor. Hoşça kalın yazamamış bir adam. Tabii adamlar ıslıkla karşılık veriyorlar buna. Hoş geldin diyorlar. Bu da gaza geliyor. İki elini ağzına götürüyor. <laughs> Olmuyor bir türlü, tamam mı? <laughs> Ya. Yazı yazmayı başaramadığı gibi ıslığı da başaramamış. Tabii millet nasıl alkışlıyor. Evet evet harika. Ulan çalamadı ki. Bir çalsa diyeceğiz neyse de yok işte yok. <laughs> Ya. Tamam. Ya tamam arkadaşlar, yazı yazma problemi olabilir. Tamam ıslık da çalamıyor ama ya adam koskoca eski başbakanlardan la. Yani reis bir şey bilmeyerek mi bunu başbakan yaptı? Reis bunu başbakan yaptıysa bir bildiği vardır ya. Düşün. AKP'li yandaş gazetecilerden Mehmet Barlas. Mehmet Beyciğimiz erken seçim var demeden seçim var diyor. Evet arkadaşlar, bugünkü yazısında artık Türkiye'nin seçim atmosferine yavaş yavaş girdiğini, ilk olarak MHP bu atmosfere girdi diyerek anlatıyor. Tabii önümüzdeki günlerde Erdoğan da hareketlendirecek ortamı. İster istemez gençlik kolları, milletvekillerinin nerelere yöneleceği, yavaş yavaş seçime gideceğiz diyor. Seçime gideceğiz ama zor bir süreç bizi bekliyor. Zor bir süreç derken nasıl bir süreç? Zor olan ne? Hani kaybedecek olması mı? Anketlerin kötü gelmesi mi? Yoksa bu seçimi yaptırmamak için veya o hal ortamında bu seçimi yaptırmak için bir şeylerin alttan alttan ayarlanıyor olması mı? Nasıl bir zor süreç? Sayın Mehmet Barlas. Sormak lazım. Nasıl bir zor süreç? Sandığı koyarsın. Arkadaşlar seçime gidiyoruz. Şu gün şu tarihte seçim var dersin, olay biter. Zor olan ne?
Yani zor olan AKP kaybederse bugün oturduğunuz koltuklarda oturamayacaksınız. Onun verdiği zorluk mu? Yoksa alttan alta birileri bir şeyler planlıyor da sen de hani bunu anlatamıyorsun ama rahatsız oluyorsun. En azından ben böyle çıtlatayım, dinleyenler anlar mı diyorsun? Düşündürücü. Eski AKP'lilerden Ahmet Davutoğlu, Erdoğan ölümü gösterdi, vatandaşı sıtmaya razı etti diyor. Sebebi de elektrik faturaları. Efendim 150 kilovattan 210 kilovata çıkması bu ölümü gösterip vatandaşı sıtmaya razı etmekmiş. Burada önemli olan bu kilovatın düşürülmesi, yükseltilmesi değil kardeşim. Önemli olan bu zamcıkların geri çekilmesi. Tabi sosyal medyada bazı troller zamcıkların geri çekileceğine dair haberler, paylaşımlar yapıyor. Troll olduklarından dolayı inanmak mümkün değil. Ama olur mu olur. Bu da anketlerin daha da kötü gelmesiyle olur. Ha, anketler kötü gelir. Sandığa gitmek ister, gidemez. En azından kısa da olsa 2-3 aylık zamları geri çekiyorum arkadaşlar der. Zam yok der. Vatandaş sevinir, mutlu olur. Hazır asgari ücreti de 4250 TL yapmış. İyi der, biz Erdoğan'a tekrardan oyumuzu verelim der. Oyunu verir vatandaş, Erdoğan gelir, o yapmadığı zamcı tekrardan yapar. Bu sefer de vatandaş böyle bakar. <laughs> Yani böyle bak, böyle bakar. Ya <laughs> onun için biz bu oyunu genel sağlık sigortası, bu genel sağlık sigortasıydı değil mi? Onda gördük, evet. Seçimden önce silindi. Seçimden sonra tekrardan zamcıklar geldi. Ondan dolayı ya bu saatten sonra Türkiye'deki siyasetçilerin hiçbirine güven olmaz arkadaşlar. Bu sadece AKP için değil, hepsi için geçerli. Türkiye'nin girdiği zor durum ortada. Para bulmakta zorlanıyor. Yani üretmiyor. Sadece vatandaşın vergisiyle çark dönüyor. Vergiyi ne kadar çok alırsam günü o kadar çok kurtarırım derdinde. Yani böyle bir ortamda bilmiyoruz. Sadece seçim için bazı indirimler yapılır. Seçimi kazandıktan sonra tekrardan bindirir. Vatandaş da aval aval bakar yani. Düşündürücü. Önümüzdeki seçimlerde Erdoğan'ın rakiplerinden biri olarak görünen Ekrem İmamoğlu'nu Erdoğan bitirmek için trolleri ve AKP'lileri devreye soktu. İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile yediği yemek konuşuluyor. Hala konuşuyorlar. Sebebi de halkın gözünde İmamoğlu'nun arkasındaki güç İngilizler. İngilizler İmamoğlu'nu destekliyor. İmamoğlu'na oy verirsek İngilizlere oy vermiş gibi halk hissetsin, gidip Erdoğan'a oy versin.
Evet arkadaşlar. Maalesef böyle bir algı peşindeler. Haydar Baş'ın oğlu Hüseyin Baş bu konuyla ilgili, yani İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile yediği yemek konuşuluyor ama Erdoğan'ın cezaevinde ABD'li Büyükelçi ile yediği yemek, yaptığı görüşmeler konuşulmuyor diyor. Zaten o konuyla ilgili Abdurrahim Karslı konuşmuştu galiba. Adamı zehirlediler. Sonra Abdurrahman Dilipak da konuştu. Ona bir şey yapmadılar. <laughs> Tabii. Artık hani AKP'yi kimlerin kurduğu, arkasında nasıl bir gücün olduğuna dair. Şimdi bu bize şunu gösteriyor arkadaşlar. AKP yani Amerika'dan gelen desteği artık bulamıyor. Belli ki İngilizler de reisi desteklemiyor. Şimdi ister istemez bir panik havası var. Bu şekilde seçime giderse Erdoğan'ın kaybedeceği ortada. Bir aksilik olmazsa, seçime doğru son saatlerde farklı bir durum, farklı farklı olaylar olmazsa. Arkasında ABD'nin, Biden'ın, hani Trump olsaydı bir şekilde olurdu da, İngilizlerin de gücünü hissedemeyen Erdoğan artık Büyükelçi bugün Kılıçdaroğlu'yla görüşse artık ona da der ki bu işin arkasında İngilizler var, İngilizler Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Ne bileyim, Fransız bir büyükelçiyle görüşse Fransızlar destekliyor, Almanlar ulan 7 düvelden bize saldırıyorlar deyip artık bunu kullanacak, başka çare yok. Zaten önümüzdeki günlerde dolar falan tekrardan yükselişe geçerse 10 numara 5 yıldız dış güçler dış mihraklar oyunu geliyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 18'den doları 12'ye düşürdüm. Dış güçler dış mihraklar saldırdılar. Ne yaptılar? Doları tekrardan 16 yaptılar. Tabii kerizler de yer. Afiyet olsun. Ankara'da Melih Gökçek'in usulsüzlükleri devam ediyor arkadaşlar. AKP döneminde Melih Gökçek Ankara'ya, belediyeye bitki almış. Otaboka para vermiş, tamam mı? 950 milyon TL'lik usulsüzlük tespit edilmiş. Evet arkadaşlar. 580 küsür milyon ihalede kamu zararı, 386 milyonda usulsüzlük. Toplamda işte ıvırı zıvırı küsuratı var. Onları söylemiyorum. 950 milyon TL'lik bir zarar. Tabi bununla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunmuşlar. Arkadaşlar, AKP'nin sadece bir belediye başkanı. AKP'nin sadece bir belediye başkanıyla ilgili her gün bir usulsüzlük çıkıyor.
Bugün hala görevde olan belediye başkanları AKP'li olur veya diğer partilerden olur. Yarın öbürsü gün büyük bir şokla karşı karşıya kalacaksınız. Eğer o belediye başkanları da böyle usulsüzlükler veya bunun kat kat fazlasını yaptılarsa, yani ne yapacaksınız arkadaşlar? O fotoğrafla karşılaştığınızda yemin ediyorum ne yapacaksınız ya? Ne diyeceksiniz ya? Bir AKP'li olarak, bir reisçi olarak, bir Erdoğan sevdalısı olarak ne diyeceksiniz abi? Hala hırsız bizim hırsızımız mı diyeceksiniz? Ulan giden para senin paran lan. Senin vermiş olduğun vergin lan. Bugün elektriğe %127 zam geliyor. Feryat ediyorsun. 150 TL fatura gelirken 500 TL geldi diyorsun. Niye geldi? Neden geldi? Nerede eksiklik var? Ne oldu demiyorsun, sormuyorsun, sorgulamıyorsun ya. Biraz yükseldim gibi. Ama olsun, güzel yükseldim ha. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu polislere talimat veriyor. Uyuşturucu operasyonlarını gece yapıyoruz, sabaha karşı yapıyoruz. Vatandaşa derdimizi anlatamıyoruz. Bundan sonra ne yapıyoruz? Gündüz gözüyle uyuşturucu operasyonu yapıyoruz. Vatandaşa derdimizi anlatabiliyoruz. He. Yani bu neyi gösteriyor? Yavaş yavaş Türkiye seçime gidiyor ya. Hani vatandaş çalışmadı demesin. Ne yaptı ki? Hani vatandaş uyurken operasyon yapıyoruz. Vatandaş ne yaptığımızın farkında değil. Görsün neler yaptığımızı, seçimde oy versin. Bundan başka ne olabilir? Gece de yaparsın, gündüz de yaparsın. Vatandaşa ne diyeceksin ki? Ben uyuşturucu operasyonuna geldim. Hello, ne yapıyorsunuz lan? Çay mı? Var mı? <laughs> Bana da bir bardak çıkar mı kardeş? Tık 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 tık. Efendim. Efendim biz polisiz de evinize uyuşturucu operasyonuna geldik de müsaitseniz girebilir miyiz? <laughs> Yani böyle bir, bilmiyorum, değişik. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu izlemeyen kardeşlerim veya izleyip beğenmeyi unutan kardeşlerim, aha buradan izleyebilir, beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.